Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli izleyicilerimiz. Arkadaşlar bugün balık avına gidiyoruz. Değerli ekibimizle çok canavar gibiyiz arkadaşlar. Canavar gibiyiz.
Harika yakalayacağız bu gece. Çok bereketli, çok güzel olacak.
Aynen abi.
Biz inanıyoruz.
İnşallah. Trofe gelir mi abi?
Abi illaki gelecek.
Fazlası. Abi trofe gelmeme ihtimali yok ama çıkartabilir miyiz orasını bilmiyoruz. Çünkü çok dakanaklı bir bölgeye gidiyoruz. İnşallah güzel bir av olur. Arkadaşlar bu arada size bir sürpriz daha vereyim. Ee, size inşallah sevinin. Arkadaşlar eğer kilo yani limit üstü balık gelirse kısmet olursa takip eden, bize abone olan izleyicilerimiz dört tane rant alarmı, yani alarm sistemi benim kullandığım sistemden hediye edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden kiloyu tahmin etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kiloyu tahmin edin, yoruma yazın arkadaşlar. Kısmet. Bakın e, geçen gün Kozan'dan birine çıktı. Ondan sonraki videoda Samsun'dan bir genç kardeşimize çıktı. E, onlara da hayırlı uğurlu olsun. Bakalım bu dört tane alarm sistemi kime çıkacak? Arkadaşlar yoruma gelmeyi unutmayalım. Bu tür hediyeleri devamlı vereceğiz arkadaşlar. Biz almaya değil vermeye geliyoruz.
Evet.
Şak şak şak. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Evet başkan, hadi bakayım inşallah.
Hadi Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Rantlarımızı attık. Şimdi beklemedeyiz arkadaşlar. Nasip olsa e, atar atmaz hemen üç dört dakika sonra vurmaya başladı rantlarımıza. Kısmet olursa güzel bir balık çekmek nasip olur. Sizlere de izletiriz inşallah. Hadi ya Allah ya Bismillah dedik. Arkadaşlar rantlarımızı okuduk güzelce şöyle. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle keremiyle güzel balıklar vuracağına inanıyoruz bugün. İnşallah size de izletmek nasip olur. Şimdiden keyifli seyirler arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricamızdır. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Oğul atamadı. Talisca atamadı abi. <laughs> Hocam vallahi kafa yastık hocam. Tabancayı getiriyorum. Abo. Abo böyle bir şey yok ya.
Ortaları topla lan.
<laughs> Arabistan'dan gelme.
Ama abi ben dedim Talisca çekmesin dedim ya. Ya abi İrfan Can Kahveci varken Talisca nasıl çeker ya?
Arabistan'dan gelme bir de. Tamam da hocam Talisca dediğin adam.
Ya sıçarım onun Taliç. Abi geçen sene Tadiç, bu sene Talisca ya.
Abo. Abo maç satmışlar belli hocam.
El var yine.
Evet hocamız maç izlerken bir anda vurdu balık. Şu an çekiyor. Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Moralim çok bozuktu da şu anda düzeldi. Yani ya abi neyse bir şey demeyeceğim.
Talisca penaltıyı kaçırdı.
Moralim şu anda kendim hiç şey yapamam. Sinirlenemem. Yani e, ya ne diyeceğimi şaşırdım ya. Vallahi diyorum ya. Ya abi benim niye günümü zehir ediyorsun? Talisca niye atıyor abi? Niye Talisca atıyor ya?
Ta
İrfan Can varken niye o kullanıyor?
Talisca penaltıyı kaçırdı. Ünlü bir santrafor herhalde.
Sakin ol. Sakin ol şampiyon, tamam. Tamam canım, tamamdır. Arkadaşlar güzel bir sazanımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden keyifli seyirler.
Burant'ta bir sıkıntı var sanki hocam.
Fırttırdı ya. Hocam suya tutsana, önüme tutsana hocam. Rantı göremiyorum hocam ya. Su niye sağ tarafa tutuyorsun? <clears throat> Sanki böyle Barış hocam nispet yapar gibi geliyor ya. Yapma abi.
Ben lan tut işte hocam.
Yapma hocam böyle şeyler ya.
Dua ettim ben sana balık tutacağım demedim mi?
<laughs> Evet arkadaşlar. Bir ayna da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle gösterelim. Yusuf hocam bu konu hakkında ne diyorsun?
Çok iyi.
Çok açık bayış oldu.
Tutamayanlara Allah sabır versin.
Hocam herhalde biz sepete doldururuz Yusuf hocam şeydi. Tutana.
Barış Bey tutana kadar.
Aynen.
Yusuf Bey tuttum balıklar.
Sen ne yedin? İkili oynama.
Ne diyor hocam?
Sen de yiyeceksin diyor.
Ne diyor ne diyor?
Tuttuğum balıktan sen de yiyeceksin diyor bana.
Tamam. Çıldırttım lan. Hocam suya tutsana. Öne.
Var hocam herhalde, var.
Var var.
Biraz daha minyon. Ne diyorsa hocam.
Evet arkadaşlar. Limit altı bir sazan. Allah izin verirse sabah salımını yapacağız. Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Tam abdest aldım. O sırada vurdu. Şu güzelle bakar mısınız? Hemen katalım arkadaşlar. Sabah salımını çek yaparken videosunu çekerim.
Sayın hocam takın arkadaşlar. Taktı mı be?
Üçüncü çalışı bu orada. Üçünde de taktı.
Geliyor.
Hadi Şahin hocam. Çıkarttı.
Geliyor, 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 geliyor. Hocam ışığı getirsene. Bu ışık güçsüz kalıyor. Ya.
Ben videoya mı çekeyim, ışığı mı getireyim? Emol ışığı getirsen oradan.
Sayın hocam bu tarafa doğru getirin. Muazzam güzellikte. İadesi.
Evet, dön, dur göster abi ışığı. Video çekiyoruz.
Evet.
Kıskananlar çatlasın. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yusuf hocam bir daha sana <laughs> güvenmem ben. <laughs> Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir sazan aldık. Günün olayı bende. İsmail abi. Bir tutabilir mi? Şöyle bir video çekeyim. Evet arkadaşlar. Güzel ama ha bu kez. Güzel boy yani. Küçük değil. Evet arkadaşlar. Maşallah. Güzel bir boy sazan aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Aynalı aynalı.
Aynen abi. Barış'cığım. Hani yoksun piyasada?
Aynalı kaç kilo yani?
Hocam bir kilo gelir o.
Görmedim ama.
Doğru mu abi? Hadi oğlum.
Kepçeyi
Kepçeyi boş ver hocam sen. He? Yok hocam, balık ağzında. Yavaş yavaş çek, yırttırma. Şuraya kadar getir hocam. Bir...
bıraktı bıraktı.
Yok hocam, bırakmadı bu. Ben görüyorum yani şu an.
Ya ufak ya bıraktı.
Hayırlı olsun hocam.
Hocam.
Dön hocam. Şöyle güm. Aynı benim tuttuğumun seviyesinde hocam.
Az önceki gibi değil mi?
Onun bir tık küçüğü.
Aynen.
Çok az. Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun hocam, rastgele.
Eyvallah hocam. <laughs> İlk balığın.
Sonunda ilk balığı kırdık hocam. Mücadeleme değdi.
<laughs> Balık tuttu adam.
Tuttum.
Balık tuttu balık. <laughs>
İlk balığım hocam. Geceden beri mücadelem.
İyi hocam. Hayırlı olsun.
Yusuf.
Hayırlı olsun. Güzel vurdu. Of. Hızlı sar abi. Kepçe kepçe. Bağışlan.
Takıldı mı?
Yavaş yavaş oltayı kıracağım.
Aha gitti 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 gitti.
Takıldı mı? Evet.
Abi sağ sol yap.
Gel bu tarafa gel. Gel yanına gel bana. Hangi de çek bana tam zorla bu tarafa gel.
Dur lan balığı bırakayım.
Tam kırıp tam git. Ne balıktır ya, oltayı kırdı görmeyeceğim daha.
Tamam.
İyi o kırıldıysa bari benim şu yarımı tam tümlerim ben onunla. <laughs>
Kırıldı mı oldu? He.
Bu zaten kırıktı ya buradan.
Bantla oraya abi, elektrik bandına sağlam şey.
Yapıştırır bu yapımı ama.
İstediği kadar yapıştır.
Ya git aynı yerde.
Makro oltan güzel mi?
Hı?
O benim değil. İsmail abi.
Artık ondan çok erkek olsun ya.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi ne bak, arkadaşlara kahvaltı hazırladık. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ee, güzel bir gün geçti. Ee, akşam vuruşları güzel oldu. Gündüz çektik. Ee, gayet güzeldi ama istediğimiz balığı alamadık şu anda. İnşallah yani nasip olur da istediğimiz bir trofeyi, büyük bir balık alırız da ee, hediyeli çekişimizi e, yaparız. Hediyeli çekişimizi. <laughs> Konuşamaz oldum arkadaşlar. Yorgunluktan idare edin. Ee, inşallah güzel bir av olur. Devam ediyor avımız. Ratlarımızı göster ver abi. Abim de orada balık pişiriyor. Onu da göster balıkları. Pişir, pişirilen balıkları da göster.
Ve gün doğuyor arkadaşlar.